Olmaz. Kartopu olmaz.
En önemlisi.
Parkta. Mesela burası. Şimdi buradan burası kapalı.
Alıp alamayacağınız siz bir yani. Şimdi göstereceğim size içeride.
Yanında göreve geldiğimiz günden beri birçok konuya yetişmeye çalıştık. Geçmişte işte yapılmayan işleri yapmaya çalıştık. Birçoğunu da gerçekleştirdik aslında, yaptık gibi. Şimdi de stadyumumuzun altındaki dükkanların kiralanması, atıl olan bu alanların kullanıma açılması ve hem toplumun bundan faydalanması hem Bursaspor'un bundan faydalanması ki stadyumumuzun altının yıllarca böyle boş kalması anlamsız. Şimdi yerinde denetleme yaptık, gezdik, dükkanları inceledik. Ben bugüne kadar gelememiştim, gezememiştim. Sadece kamuoyundan dükkanların işte çok fazla maliyetinin, masrafının olduğunu ve bundan dolayı çok fazla talebin olmadığı gibi söylemleri duymuştum. Ama bugün bile yerinde gezdiğimizde de ki kulübe bir evrak var mesela 2019 yılında, sanırım 2019 yılında bir başvuru yapılmış bir firma tarafından, kiralama firması tarafından, işte AVM'leri kiralayan bir firma tarafından buranın da yani stadın altındaki dükkanların da kiralanabileceğiyle alakalı. Ama bu teklife maalesef bir geri dönüş olmamış, kimse ciddiye almamış, ilgilenmemiş bile. Şimdi o firmaya da tekrar biz ulaşacağız. O tarzda firmalara da ulaşacağız. İçeride oraya geleyim, çok böyle abartılacak, hiç abartılacak bir durum yok. Zaten ben de inşaatçıyım. Biz de dükkan teslim ederken, hani konut değil ama dükkan teslim ederken genelde zaten dükkanların içini boş teslim ederiz. Yani gelen kişi, müşteri kendi zevki, istediği gibi yapsın diye işte fayansını yapmayız, işte boyasını boyamayız, öyle bırakırız mesela. Gelen kişi kendisi yapar, asma katını kendisi yapar, asma tavanını kendisi yapar. Burada da aslında o durum. Yani gördüğüm kadarıyla bir arıza yok. Varsa da küçük arızalar var. Onun dışında da çok kısa bir şekilde ve kısa bir sürede halledebilecek noktalar var. İşte fayansların yapılması, boyaların yapılması gibi. Biz şimdi bir gayrimenkul değerleme firmasıyla, işte tam anlaşacak şekilde bir ekspertiz firmasıyla anlaştık. Firma gelecek burada bu hafta içerisinde inşallah bütün değerlemeyi yapacak. Nerede ne kadar, kaç metrekare kullanım alanı var. Yani şu an burada 38 bin metrekare bir alan görünüyor. Ama zannederim bunun 16, 17, 18 bini şu an kiralanabilir alan gibi. Kalan atıl alanlar için de biz zaten hani böyle düğün salonu tarzında, hani kafe olmaz ya da işte restoran olmaz ya da işte insanların çok fazla rahat girip çıkabileceği bir alan olmaz. Orada da işte düğün salonu tarzında yine kullanıma bir şekilde açmayı planladığımız yerler var. Değerleme firması bunların tamamının değerini yapacak. Burada hangi dükkanın kaç metrekare olduğunu, kaç paraya kiralanabileceğini, değerinin ne olduğunu, yani kiralama değerinin ne olduğunu bize rapor halinde verecek. Biz de kiralamak isteyen kişilere İşte tüzel kişilere, normal kişilere gelecekler. İşte kulübümüzden 10 gün, 15 gün sonra bir tarih verdik zaten. O tarihte dosyayı da alacaklar. Bütün her şeyi görecekler. Orada hangi dükkana ne kadara kiralayabileceklerini görecekler ve talep karşılığında da biz bunların kiralamasını yapacağız. Bu konuyla da alakalı Allah izin verirse ben burada işte derlemenin yapılması, sürecin bitmesi ve kiralanması toplam bir ay, 1,5 ay süre içerisinde buranın faal bir hale getirileceğine inanıyorum. Bu doğrultuda zaten planlarımız var, çalışıyoruz. Ayrıca da taraftarımız için bir toplanma alanı, sosyal bir toplanma alanı oluşturmayı düşünüyoruz. Hem çevredeki işte insanların, halkın maç günlerinde daha rahatsız etmemek için. Biz çünkü hani farklı sıkıntılar çıkmaması adına hem de eskiden Arap Parkı vardı, Kültür Parkı vardı. Bir şekilde işte Kültür Parkı'nın içinde geziyorduk, yiyorduk, içiyorduk, stres atıyorduk. O şekilde de maça giriyorduk. Şimdi böyle bir alan olmadığı için doğal olarak mahallenin içerisine artık insanlar o gezme, içme, yeme işlerini mahalle içerisinde görüyorlar ve toplum maalesef bundan biraz rahatsız. O konuyu da biz burada çözüp kimseye bir rahatsızlık vermeyeceğiz ve gerçekten taraftarımız gelip burada istediği gibi eğlenecek, yiyecek, içecek. Akabinde de maça gidecek.
Hı hı. Az önce bahsettiğiniz boş dükkanlarla için uzun yıllar bu dükkanlar boştu ve daha önce hiç kimse böyle bir girişimde bulunmadı ve siz şimdi bunu yapacaksınız. Bursaspor'la ilgili ilk kez gerçekleşecek projeye de bir yenisini eklemiş olacaksınız dolayısıyla. Bununla ilgili duygu ve düşünceleriniz neler?
Ya çok güzel. Yani biz geldiğimizde de gördük. Geldiğimiz günden beri birkaç tane, birçok noktada da olabilir. Birkaç tane aslında hiç yapılmayan konu, işi hallettik. İşte stat isim hakkımızı sattık. İşte stadyumumuz yapıldığından beri Varol Bey o konuda çok sağ olsun, çok katkısı oldu. Milli maçı mesela, milli maçını buraya aldık. Bunların hepsi birer ilkti mesela. Yine burada da stadın altındaki dükkanların kiralanması da aslında Bursaspor'da gerçekleşecek. İlk defa gerçekleşecek. Güzel duygular. Belki şu an anlaşılmıyor ama bunların hepsi tarihe geçiyor zaten. Hani 10 yıllarca konuşulacak. İşte stat isim hakkını ilk satan ya da işte atıyorum dükkanları veren gibi. O yüzden mutluyum. Çünkü genç yaşta böyle şeyleri yapmak, bir de Bursaspor için yapmak beni çok mutlu ediyor. İnsan tabii kendisi için de başarı kazanıyor, para kazanıyor ya da işte maddi manevi kazançlar sağlıyor. Ama bunu Bursaspor için yapmak gerçekten çok onurlu, gururlu bir durum benim için yani. Taraftarı olduğum, taraftarlığından geldiğim kulüp.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.